Merhabalar, Migros TV'ye hoş geldiniz. Migros Başşefi ben Umut Reçber. Bugün size elmalı pay tarifi yapacağım. İsterseniz malzemeleri sayalım. Elmalarımız, pudra şekerimiz, kabartma tozumuz, vanilyamız, tuzumuz, cevizimiz, tarçınımız, şekerimiz, yumurtamız, sütümüz, unumuz ve tart kalıbımız. Tarifin ilk basamağı olan ilk önce elmalarımızı rendeleyip tereyağında çevirmeyle başlayalım isterseniz. Bu arada bu tarifle ilgili ince bir not vereyim size. Burada kullanacağımız tereyağımızın veya margarinimizin her zaman dolapta kalması çok önemli. Daha kıtır bir turta için. İlk önce elmalarımızı rendeleyerek başlıyoruz. Elmalarımızı isterseniz bütün ya da şöyle ortadan ikiye kesip rendeliyoruz. Rendeleme işlemini biraz hızlı yapmak zorundayız ki elmalarımız çok kararmasın. Son elmamızı rendeledikten sonra elmalarımızı tavada, tereyağında veya margarinde nasıl arzu ediyorsanız 3-4 dakika pişiriyoruz. Tereyağlarımız eridikten sonra elmalarımızı içine alacağız. En son üzerine çok az toz şeker, biraz tarçın, biraz da ceviz ilave edeceğiz. Yağımız eridi. Şimdi elmalarımızı tavaya alıyoruz. Rendemizde kalan son parçaları da şöyle alalım. Elmalarımızı ilk etapta ocağın en yüksek derecesinde şöyle bir çeviriyoruz. Sonra en düşük dereceye getirip 6-7 dakikada öyle pişmesini sağlıyoruz. Şimdi toz şekerimizi ilave ediyoruz. Tarçınımızı ve cevizlerimizi bir bıçak yardımıyla şöyle ufak parçalar haline getirip biraz da elma suyunun içinde şöyle cevizlerimizi doğrayıp elmalarımızın içine ilave ediyoruz. Tarçınla elmanın birleşince o müthiş kokusu direkt böyle burnumuza buram buram vuruyor. Elmalarımız da renk almaya başladı bir yandan. Elmalarımız bir yandan pişmeye devam ederken ben de bir yandan etrafı toplayıp tartımızın hamurunu yapmaya başlayacağım. İlk önce unumuzu aktarıyoruz. Ortalama 2,5 su bardağı un döküyoruz. Artık çok fazla bunu yaptığımız için gözümüze alıştı. Ben direkt aktarıyorum miktarı. Peşinden pudra şekerimiz, kabartma tozumuz, vanilyamız, tuzumuz. Bunları bir karıştırıyoruz.
Sırasını bozmadan tereyağımızı, yumurtamızı ve sütümüzü ilave ediyoruz. Ama buradaki hassas noktalardan bir tanesi tereyağımızın veya kullanacağımız margarinimizin soğuk olması. Dolaptan aldığımız margarinlerimizi tart hamurumuzun içine ilave ediyoruz. Peşinden bir adet yumurta, ardından yarım bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Bir yandan elmalarımızı karıştırmayı unutmuyoruz. Elmalarımız pişti. Elmalarımızı soğuması için kenara alıyoruz. Tart hamurumuz için soğuk olan yağımızı karışımımıza iyice yediriyoruz. Karışımımıza yedirdikten sonra son bir 20 dakika strece sarıp dolapta dinlendirmeyi unutmuyoruz. Tart hamurumuz hazır. Şöyle kenara alıp hiçbir parçasında un kalmayana kadar şöyle iyice yuvarlıyoruz. Tart hamurumuzu burada ikiye böleceğiz. Aslında ikiye derken %80'i 20 böleceğiz. %20'lik kısmını ise daha sonra nasıl kullanacağını size göstereceğim. Kestiğimiz şu parçayı da böyle kenara alıyoruz. Hamurumuzu streçleyip dolaba alıp 25 dakika bekleteceğiz. Şu birinci hamurumuz. Bu da ikinci, en son kullanacağımız hamurumuz. Hamurlarımızı şöyle strece alıyoruz. Strece aldıktan sonra her hamur biliyorsunuz biraz dinlenmeye hak eder. O yüzden bunları dolaba götürüyorum. Turta hamurumuzu dolaptan aldık. Yaklaşık 25-30 dakika dinlenen hamurumuzu şöyle açıyoruz. Çok az açma işlemi için biraz tezgahımıza un serpiyoruz. Hamurumuzu şöyle eşit bir şekilde açıp turta kalıbımızın içine yerleştireceğiz. Fazlalık olan kısımlarımızı bıçağımızın tersiyle ayrıştıracağız. İdeal tart hamurumuz oluştu. Biraz daha açma işlemini yaptıktan sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Tart hamurumuzu pişirirken de iki aşama kullanacağız. İki aşamadan kastım, İlk aşamasında kenarlarını kızartacağız. İkinci aşamada tabanını kızartacağız. İlk aşamada kenarlarını kızartırken ortasına evimizde bulunan bakliyatlardan herhangi birini kullanabiliriz. Tart hamurumuz hazır halde. Şimdi onu tepsimize yerleştiriyoruz. Bir bıçak yardımıyla, hatta bıçağın tersiyle şöyle hamurumuzun fazlalıklarını alıyoruz.
Artan hamurumuzu şöyle kenara alıp ayırdığımız diğer hamurla birleştirip bunu da en son aşamada kullanacağız. Bir çatal yardımıyla tartımızın tabanını delip bakliyatları koyup 180 derece fırında 8 dakika pişireceğiz. Tart tabanımız kabarmaması için bu işlemi yapmak zorundayız. Bunlar ufak detaylar ama önemli detaylar. Eğer bu işlemi yapmazsak tart tabanımızın kabı pişmeyle birlikte bir ivme alır. Ağırlık yapması için bakliyatlarımızı şöyle seriyoruz. Tart tabanımız fırın için hazır. Şimdi fırına gönderiyoruz. Turtamız tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi ortasına rendelediğimiz, pişirdiğimiz elmaları koyuyoruz. Dolaptan diğer hamurumuzu alıp rendeliyoruz. Sonra tekrar fırına veriyoruz. Üzerindeki bakliyatları aldık. Kenarları pişti. Alt tarafı çiğ. Şu an rendelediğimiz ve pişirdiğimiz tarçınlı cevizli elmalarımızı şöyle tart tabanımıza alıyoruz. Şöyle eşit bir şekilde elmalarımızı yayacağız. Dolaptan çıkardığımız hamurumuzu ayırmıştık biliyorsunuz. Bu tarifin en güzel yanlarından biri de hiçbir şeyi atmıyoruz. Her şeyi değerlendiriyoruz. Şöyle üzerine rendeliyoruz. Şöyle tüm kenarları kullanıyoruz. Tartımızı fırına atıp son pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Elmalı turtamız hazır. Size şöyle katman olarak göstereyim. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Migros TV'ye abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.